Aşağıdaki ulaşım aracı insanların kullanımı için şehrin belli yerine bırakılmaktadır. Bu araç bir cep telefonu uygulaması kullanılarak kiralanabilmekte ve ödemesi aynı uygulama kullanılarak yapılabilmektedir. Ücretlendirme tablosu verilmiş. Bu uygulama aracı için tek seferlik açılış ücreti bir lira doksan dokuz kuruş alındıktan sonra araç teslim edilene kadar geçen sürenin her bir dakikası için elli dokuz kuruş ücret alınmaktadır. Bu aracı kullanarak başlangıç noktasından yola çıkan bir kişi sırasıyla bir, iki, üç numaralı uğrak yerlerine varıp tekrar başlangıç noktasına dönmüştür. Yani buradan bir numaralı uğrak yerine varıyoruz. Burası başlangıç, daha sonra iki, daha sonra üç, üçten de tekrar başlangıç noktasına geri dönüyoruz. Bu kişi başlangıç noktasından bir numaralı uğrak yerine vardığında bu ulaşım aracını teslim etmiş olsaydı ödemesi gereken ücret aşağıda verilmiştir. Yani şu döngüyü sağlayacak şekilde teslim etmiş ama velev ki şurada bir numaralı noktaya buraya teslim etmiş olsaydı ne kadar ödeme yapması gerekiyordu? Sağ tarafta verilmiş on lira seksen dört kuruş. Aşağıda daire grafiğinde aracı kiralayan bu kişinin yaptığı yolculuk boyunca geçen sürenin dağılımı verilmiş. Burada da her bir dilim renklendirilmiş buradaki yolculuğa göre. Buna göre bu kişi üç numaralı uğrak yerine vardığında bu ulaşım aracını teslim etmiş olsaydı ödemesi gereken toplam ücret kaç lira olurdu? Burada dilimler renklendirilerek verilmiş. Biz de şuraya eklediğimiz oklar üzerinden bu ilişkilendirmeyi biraz daha rahat algılayabiliriz. Yani başlangıç noktasından bir numaralı uğrak yerine geçinceye kadar, buraya varıncaya kadar toplamda kullanım ücreti ne kadar olmalıdır, ne kadar süre geçmiştir mavi ile temsil edilmiş. Bu mavi okla bunu irtibatlandırabilirsiniz. Biz şimdi burada ne kadar süre geçtiği dikkat ederseniz burada verilmemiş. Bunu hesaplayabiliriz. Ne kadar ödeme yapmamız gerekiyormuş bu bir numaralı uğrak noktasına vardığımızda on lira seksen dört kuruş. Peki on lira seksen dört kuruştan bir lira doksan dokuz kuruşu çıkartırsak geriye ne kalacaktır? Dakika ücreti. Yani bu da sekiz yüz seksen beş kuruş. sekiz yüz seksen beş kuruşu eğer bir dakika ücreti elli dokuz kuruş olarak verilmişti herhalde. Evet, elli dokuz kuruş. Bunu elli dokuza elli dokuza böldüğümüzde on beş dakika yapıyor. Bu bize neyi ifade edecek? Bakın şurası on beş dakikaymış. Yani burada teslim etmiş olsaydı on beş dakikalık süre geçmiş olacaktı. on beş dakika süre karşılığında da on lira seksen dört kuruş ödeme yapacaktı. Madem buradaki maviyle temsil ettiğimiz bu bölüm, bu dilim on beş dakikaya karşılık geliyor. Biz artık burada bu döngüyü tamamlayıncaya kadar, yani tekrar başlangıç noktasına gelinceye kadar ne kadar süre geçtiğini buradan hesaplayabiliriz.
Ee, yani şöyle orantı kurabiliriz. yüz derece, yüz derece on beş dakikaya karşılık geliyorsa eğer üç yüz altmış derece x dakikaya karşılık geliyor deriz ve tüm süreyi böyle hesaplayabiliriz. Ama dikkat ederseniz bize deniliyor ki soruda üç numaralı uğrak yerine vardığında bu ulaşım aracını teslim etmiş olsaydı ödemesi gereken ne kadar olurdu? Yani şimdi üç numaralı noktada şurada teslim ettiğinde o zaman şurada geçen süreyi iptal edeceğiz demektir. Yani burayı dahil etmeyeceğiz sorunun çözümüne. E, o zaman on beş dakika burada geçtiyse e, biz tamamını bulup bu kısmı çıkartabileceğimiz gibi şu kısmı süre olarak mavi, kırmızı ve gri dilimi tek bir parça gibi düşünüp burayı da değerlendirebiliriz. O zaman burası yüz yirmi derece ise şurası kaç derecedir? Tamamı iki yüz kırk derecedir. O zaman biz burada şu parçayı sadece şu kısmı üç yüz altmış derece olarak değil de iki yüz kırk derece olarak alalım. Buraya göre orantımızı çözelim. iki yüz kırk çarpı on beş eşittir yüz x. Şimdi yirmi dört ile on beşi çarparsak üç yüz altmış yapıyor. Bir de sıfırımız var burada. üç bin altı yüz. Her iki tarafı yüze böldüğümüzde buradan x eşittir otuz altı dakika olacaktır. Yani bu ne demek? Bu başlangıçtan bir numaralı uğrak yerine gelinceye kadar on beş dakika geçmiş. bir numaralı uğrak yerinden ikiye, ikiden de üçe gelinceye kadar da toplam yirmi bir dakika geçmiş ve toplamda otuz altı dakika süre geçmiş. Bana burada şu kırmızı dilim veyahut da gri dilim ne kadar, bunları parçalar halinde ayrı ayrı bulmamı gerektirecek bir şey yoktur. Çünkü burada geçen süre az, burada geçen süre fazla da olsa veya tersi de olsa önemli olan her bir dakikaya ödediğimiz ücret olduğu için bunun hangisine ne kadar dağıldığını, paylaşıldığını bilmemize gerek yok. O zaman hesaplamamızı şöyle yapabiliriz artık. bir lira doksan dokuz kuruş açılış ücreti ödeyeceğim. Artı otuz altı dakika çarpı elli dokuz kuruş sıfır elli dokuz ödeme yapacağım. Bu işlemimizi yaparsak otuz altı ile elli dokuzu çarpalım. dokuz kere altı elli dört, beş elde dokuz kere üç yirmi yedi, otuz iki üç yüz yirmi dört, beş kere altı otuz, beş kere üç on beş, on sekiz, toplarsak dört, iki, bir, iki, yirmi bir, yirmi dört, yüz doksan dokuz kuruş da buraya eklersek Yani yirmi üç lira yirmi üç kuruş ödeme yapması gerekiyor olur. Cevabımız Bursa. Bir matematik öğretmeni birbirine bağlanabilen oyuncakların bağlantı yerlerine birer kareköklü ifade yazmıştır. Bu oyuncakları Sevilay'a veren öğretmen ondan oyuncakları üstünde yazılı kareköklü ifadelerin çarpımı rasyonel sayı olan bağlantı yerlerinden birbirine bağlayarak bir yapı oluşturmasını istemiştir. Sevilay oyuncakları öğretmenin istediği şekilde bağladığına göre aşağıdakilerden hangisi Sevilay'ın oluşturduğu yapı olabilir? Burada seçenekleri tek tek inceleyerek karşılaştırıp kontrol edebiliriz veya sayıların üzerine A kök B şeklinde değerlerini yazarak da eşleşebileceği muhtemel durumları görebiliriz. Sayıları A kök B şeklinde yazdığımızda şu değerlerle karşılaşacağız. Burada kırmızı parçanın üzerindeki köklü sayılara dikkat ederseniz hepsinde kök içi kök beş. Mavi parçalarda kök içleri kök üç. Sarı parçalarda kök yedi olarak geliyor. Yani bu kırmızıyı mavinin, maviyi sarının veya sarıyı kırmızının üzerine ekleyerek eşleştirip birbirlerine bağlamamız mümkün değil. Ama yeşil parçada kök ikili, kök beşli, kök üçlü, kök yedili sayılar görüyoruz. E burada zaten kök ikili sayılar olmadığı için şuradaki kök ikili sayıların, yani şunu, şunu, şunu otomatikman eleyebiliriz. Bu üç tanesini elediğimizde geriye kalan üç tane parçadan bir tanesi kök beş, bir tanesi kök yedi, bir tanesi de kök üçlü sayılar. Bunu mavi parçayla, buradan kırmızı parçayla, buradan sarı parçayla eşleme yaparak birbirlerine bağlayacağız. Ha, burada ister dört kök yedi ile, isterse burada üç kök yedi ile bu parça eşleşebilir. Bu duruma uygun olan seçenekleri aradığımızda burada A seçeneğinde görüyoruz. Bakın buradan sarı parçayı, buradan mavi parçayı, buradan da kırmızı parçayı kök beşli, kök üçlü, kök ikili, e, pardon kök yedili sayı buradan eşleşmiş. Doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Diğer seçeneklerin niçin yanlış olduğunu söylemek için hatalı eşleşme olan bir parçayı göstermemiz yeterli. Mesela burada kırmızı parçaya baktığımızda karekök yirmi dört çarpı beşten burası iki kök beş yapar. E, aynı noktada, bağlantı noktasında bakın şuradan görüyoruz açıkta, diğer seçenekte burada altta kaldığı için göremiyoruz ama burada yeşil parça üzerinde karekök otuz iki var. Karekök otuz iki burada on altı çarpı iki olduğu için dört kök ikidir. dört kök iki ile iki kök beşi çarptığımızda kök içleri aynı olmadığı için burada buradan bir doğal sayı gelmesi mümkün değildir. sekiz kök on olacaktır. Yani burada yanlış bir eşleşme var. Diğerleri doğru olsa bile önemli değil. Burada mavi parçanın da hatalı olduğunu söyleyebiliriz. Bu eşleşmelerden bir tane parçada yanlış olduğunu söylememiz bu seçeneğin yanlış olduğunu belirtmemiz için yeterlidir.
Duatlon koşu etabı ile başlayıp bisiklet etabı ile devam eden ve tekrar koşu etabı ile biten bir spordur. Burada görsellerin sıralaması zaten bu cümle için açıklayıcı olmuş. Aynı anda yarışa başlayan sporcuların sırayla bu etapları tamamlaması gerekmektedir. Bu yarışı etapları tamamlama sürelerinin toplamı en az olan sporcu kazanmaktadır. Yani en kısa sürede bitiş çizgisine ulaşması gerekiyor yarışmayı kazanması için. Bir ilçede düzenlenen festival kapsamında duatlon yarışı düzenlenmiştir. Aşağıda bu yarışı tamamlamayı başaran dört sporcunun etapları, etapların her birini tamamlama süreleri verilmiştir. Buna göre bu yarışı hangi sporcu kazanmıştır? Tabloda verilen her bir yarışmacı için etapları tamamlama sürelerinin toplamını alacağız. Daha sonra bu toplamları karşılaştıracağız. Ama burada toplama yapabilmemiz için elbette kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Her bir kareköklü sayıyı en uygun olacak şekilde a kök b şeklinde yazmaya çalışalım. Her bir kareköklü sayıyı biri tam kare olan iki çarpan şeklinde yazıyoruz. Burada bol bol kareköklü sayılarla işlem yapanlar, örneğin karekök ellinin yirmi beş çarpı iki olarak yazılabileceğini, kırk sekizin burada on altı çarpı üç şeklinde yazılabileceğini ve tam kare olan sayının kök dışına çıkacağını bilir. Buna göre düzenlediğimizde bu sayıların toplamını alabiliriz artık. Bakın hepsinde kök içleri aynı oldu. iki, beş, yedi, dört daha on bir kök iki Harun on bir kök iki süresinde tamamlamış tüm etapları. Erdem bir, dört, dört topladığımızda katsayıların toplamını alıyoruz. dokuz kök üç. Mustafa için bakarsak üç, üç, altı, bir de burada yedi kök beş. Bülent için bakarsak burada üç, iki, beş, bir de burada altı kök yedi. Şimdi bu köklü sayıların süre olarak etapları tamamlama sürelerinin toplamını verdiğini biliyoruz. Ama bunları bu şekilde karşılaştırmamız mümkün değil. Şimdi de tam tersini yapıyoruz. Biraz önce yaptığımız işlemin katsayıları kök içine alarak kök içerisindeki sayıları karşılaştıracağız. on biri içeri alırsak yüz yirmi bir, yüz yirmi bir çarpı iki buradan iki yüz kırk iki yapar. Yani bu Harun'un tamamlama süresi karekök iki yüz kırk iki oldu. Erdem için içeri alırsak dokuzu dokuz kere dokuz seksen bir, seksen bir çarpı üçten iki yüz kırk üç olur. Bu etapları tamamlama süresi. Mustafa için bu süreye baktığımızda yediyi içeri aldığımızda yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz çarpı beş iki yüz kırk beş olur. Bülent için bu süreyi incelersek altı içeri girdiğinde altı kere altı otuz altı, otuz altı çarpı yedi iki yüz elli iki oluyor. <clears throat> Şimdi bunları karşılaştırdığımızda yarışmayı kazanan kişi en kısa sürede tamamlayan sporcu. E burada da kök içi en küçük olan en kısa süreyi temsil ediyor. Bu durumda iki yüz kırk iki en küçük olduğu için Harun yarışmayı kazanmıştır.
Öğrenci servis ücretleri öğrencilerin evlerinin okula olan uzaklıklarına göre belirlenir. Aşağıdaki tabloda bir ilde uygulanan servis ücretleri verilmiştir. Tabloyu inceler ve fiyat artışlarıyla mesafeleri karşılaştırırsanız uzun mesafe daha uzak mesafelerde daha fazla ücretin alındığını görürüz. Bu ildeki okulların birinde yüz seksen öğrenci servisi ile okula gidip gelmektedir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu öğrencilerin evlerinin okula olan uzaklıklarının dağılımı verilmiştir. Yani yüz seksen tane toplamda öğrencimiz var ama bunların bir kısmı yakında oturuyor, bir kısmı uzakta ikamet ediyor. Yani bunların dağılımını daire grafiğinde görüyoruz. Buna göre öğrencilerin ödedikleri bir aylık servis ücretlerinin toplamı kaç liradır? Hangi mesafede ne kadar öğrenci var? Bunu tespit etmemiz gerekiyor ki o öğrenci sayısıyla ücreti çarparak ücret toplamını hesaplayabilelim. Toplamda yüz seksen tane öğrencimiz var. E, buradaki bütün dairede de üç yüz altmış derece ile gösterildiğini görüyoruz bunun. Buradaki açılarla buradaki yüz seksen toplam arasındaki ilişkiyi değerlendirerek oransal olarak her bir dilimde kaç öğrenci temsil edilmiş bunu bulabiliriz. Orantı kurulabilir. Yani üç yüz altmış derece ile yüz seksen öğrenci gösteriliyorsa o zaman yüz yirmi derece ile x deyip orantı kurabiliriz ama kat ilişkisinden de yararlanabiliriz. Bu bunun üçte biri kadar olduğuna göre bu da bunun üçte biri kadar olur. Yani altmış. Demek ki burada dört kilometreden daha az olan sarı renkli olarak gösterilen kısımda yüz yirmi derece ile gösterilen kısımdır. altmış tane öğrenci bulunmakta. Artık bu dört kilometreden daha az mesafede gelen öğrencilerin ödediği ücreti altmış ile üç yüz elliyi çarparak bulabiliriz. Benzer şekilde dört ile sekiz kilometre arasında mesafede olan mavi dilimde doksan derecelik bir bölüm olduğunu görüyoruz. doksan derece üç yüz altmış derecenin çeyreği, yarısının yarısı. Yani burası doksan derecelik dilim. E, yüz seksenin yarısının yarısı da kırk beş yapar. Veya buradaki de iki kat ilişki olacağı için kırk beş kişi olduğunu buradan da söyleyebiliriz. E, geriye kalan toplamda e, altmış öğrenci burada, kırk beş öğrenci burada. Buradan yüz beş öğrenci yapar. Demek ki yetmiş beş öğrenci de sekiz kilometre ya da daha fazla olan mesafelerden geliyor. Burada açılardan yararlanarak da bulabilirdik. yüz yirmi ile doksan toplarsak iki yüz on, üç yüz altmıştan çıkardığımızda yüz elli derece kalıyor. Onun da yarısı zaten yetmiş beş öğrenci yapar. Buradaki çarpma işlemlerinin sonuçlarına göre burada ne kadar ödeme yapılacağını hesaplayalım.
altı çarpı otuz beş diye düşünecek olursak burada iki yüz on eder. E burada bir sıfır, burada bir sıfırımız var. iki sıfır eklersek yirmi bir bin olur. Burada da dört çarpı kırk beş diye düşünürsek kırk beşin dört katı kırk beş, kırk beş, doksan, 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 yüz seksen. Yine burada da iki sıfırımız var. Onları da eklediğimizde on sekiz bin yapar. yetmiş beş ile kırk beşi çarparsak üç bin üç yüz yetmiş beş yapıyor. üç bin üç yüz yetmiş beş. Bir de çarpanda sıfırımız var. Ekledik ve toplamını alırsak buradan sıfır aşağı, beş aşağıya, yedi aşağıya, sekiz bir daha dokuz, üç daha on ikinin ikisi elde var bir, üç, dört, üç de burada yedi, yetmiş iki bin yedi yüz elli lira ödeme yapılacaktır. yetmiş iki bin yedi yüz elli cevabımız C seçeneği olur. Bir marangoz yukarıdaki tahtaların kalınlıklarını değiştirmeden mavi tahtadan iki kök on beş desimetre, bordo tahtadan ise üç kök beş desimetre uzunluğunda eş parçalar kesmiştir. Şurada parçaların uzunluklarını görüyoruz. Marangoz sadece kestiği bu parçaları kullanarak aşağıdaki eş kitaplıkları yapmıştır. Yani şu kitaplığın aynısından tekrar tekrar yapıyoruz parçalar kesip birleştirerek. Buna göre marangozun yapmış olduğu kitaplık sayısı en çok kaçtır? Bu tür soruları çözerken ne yapacağımız hakkında fikir edinmek, yorum yapmak için bu sayılar kareköklü sayı değil de doğal sayı olsaydı ben bu soruyu nasıl çözerdim diye düşünebilirsiniz. Burada mesela şurası iki kök on beş değil de burası iki desimetre olarak verilseydi ne yapardık? Bir tane kitaplık yapmak için iki desimetre burada, iki desimetre de burada, toplam dört desimetre mavi parça kullanacağım. E, toplam yüz yirmi desimetre elimde uzunluk olduğuna göre yüz yirmiyi dört desimetreye bölerdik, derdik ki işte buradan otuz tane böyle kitaplık yapabiliriz. Bordo tahtalar için de benzer bir işlem yaptıktan sonra hangisinden daha az sayıda var ise o belirleyici olur. Çünkü bir, bir tane renkten çok fazla malzemenin bulunması yeterli değil. Her iki parçadan da kullanacaksak, her iki renkteki malzemeden de kullanacaksak az olanın yeterli geldiği miktarda kitaplık yapabiliriz. O zaman şimdi bir tane kitaplık yaparken ne kadar malzeme kullanıyoruz onu tespit edelim. Şöyle bir kitaplıkta toplam ne kadar malzeme kullanacağız? Mavi renkli olanı hesaplayalım. Mavi renkli olan bakın iki kök on beş burada, iki kök on beş de burada. Toplam dört kök on beş desimetre malzeme kullanacağız. Bordo olanda ise bordoda üç kök beş burası, üç kök beş burası, üç kök beş de burası, toplam dokuz kök beş desimetrede burada malzeme kullanacağız. Şimdi tüm miktarımız burada verildiğine göre tüm parça uzunluğunu bir tane kitaplık için gerekli olan parça uzunluğuna bölerek kaç tane çıkabileceğini tespit edebiliriz. Bu işlemleri şurada yapalım.
Maviyi hesaplayacak olursak tüm bu mavi parçamızın uzunluğu yüz yirmi desimetreydi. yüz yirmi desimetreyi bir kitaplık yapmak için kullanacağımız miktara bölüyoruz. dört kök on beş. Şimdi burada sadeleştirme yaparsak yüz yirmiyi dörde böldüğümüzde otuz bölü karekök on beş olur. Şimdi burada hem payı hem paydayı aynı sayıyla genişletelim. Yani burayı kök on beş ile çarpalım. Kök on beş ile çarptığımızda ne olacaktır? otuz kök on beş bölü aşağısı kök on beş çarpı kök on beşten on beş olacaktır. Sadeleştirirsek eşittir iki kök on beş. Ve bu ikiyi de içeri alırsak yaklaşık değerini hesaplamak için daha kolay olacaktır. iki içeri girdiğinde dört. dört çarpı on beşten karekök altmış. Yani karekök altmış tane diyeceğiz ama bu karekök altmış yaklaşık olarak hangi doğal sayılar arasında ona karar verirsek kaç tane tam kitaplık yapabiliriz onu belirleyebiliriz. Bakın yedi kere yedi kırk dokuz, sekiz kere sekiz altmış dört, yani yedi ile sekizin arasında yaklaşık yedi yedi buçuk tane malzeme kitaplık yedi yedi buçuk tane yapmak için yeterli olacaktır. Ama biz tam olan aradığımız için yedi tane kitaplık yapabileceğimizi söyleyebiliriz. Aynı şeyi bordo için de belirleyelim. Bordonun tamamının uzaklığı, uzunluğu yüz elli desimetreydi. yüz elliyi bir tane kitaplık yapmak için dokuz kök on beş, dokuz kök beş pardon malzememiz gerekiyor. Buna bölelim. Sadeleştirecek olursak şimdi burada üçe bölebiliriz. üçe böldüğümüzde elli bölü üç kök beş olur. Burada da biraz önce yaptığımız gibi kök beş ile eşleniği, burayı doğal sayı yapan değer kök beş, kök beşe çarpalım. Kök beşe çarptığımızda burası elli kök beş bölü burası beş yapacaktır. üç kere beş on beş, üç çarpı beş diyelim biz. Şu elli ile beş sadeleşecektir. Yukarıda kaldı. on, on kök beş bölü üç. Hepsini ortak kök içerisinde yazalım. Bu on içeri yüz diye girer. beş çarpı yüzden beş yüz. Bu da içeriye dokuz diye girer. beş yüz bölü dokuz. Şimdi beş yüz bölü dokuz yaklaşık olarak elli beş filan yapıyor. elli beş virgül diyelim. Önemli değil virgülden sonrası bizim için. E, bu da e, karekök elli beş değeri yaklaşık olarak yine yedi ile sekizin arasında olacaktır. Yani burada da yine e, bizim bordo renkli olarak kullanabileceğimiz malzeme yediden fazla, sekizden daha az oluyor. O zaman tam kullanabileceğimiz sayı yedidir. O zaman cevabımız burada yedi tane kitaplık yapabiliriz. sekiz taneye yeterli malzememiz yoktur diyebiliriz. Cevap Bursa.
Tabi burada isteyenler bu kareköklü sayıların yaklaşık değerlerinden yola çıkarak da hesaplama yapabilirler. Ama hassas hesaplamalar yapmamız gerektiğinde bu şekilde çözmemiz gerekecektir.